Vay, bravo sana. Atladın. Hadi ikinciye geç. İkinciye zıpla. Tamam, bir şey yapma. Korkma. Evet, aferin sana. Öyle mi? Tamam. Yavaş. <laughs> Aa, bravo. Ya. Sen kendin çık. Ne oldu? Atma bunları. Aa, evet. Zıpla bakayım. Ah, yoruldun mu? <laughs> Eyvah, yoruldu Ceyda. Çok zıplama istersen. Şu tarafa geçsene bak şuraya. Orası da güzel. Aferin. Parkur mu yapacaksın Ceyda burada? Ama ayakların yere değmemesi lazım.
Yani olmaz.
Ayaklarını oraya koyman lazım Ceyda. Öyle değil bak, gel.
Anne tut elimi.
<laughs> Gel koş. Ah, yavaş yavaş yavaş. <laughs> Ceyda ya.
Evet.
Orada mı kaldın?
Evet. Kurtar.
Eyvah, kim kurtaracak seni?
Ah. Ah.
Seni kim kurtaracak? Eyvah.
Ah.
Ne oldu Ceyda, sıkıştın mı?
Sıkıştım.
Hayır. <laughs>
Elimi tut.
Ceyda sana yetişemiyorum. Ceyda sana yetişemiyorum. Kalk. Dur.
Ama bak şöyle.
Ceyda oraya topları atıyorsun. <laughs> Atabilecek misin? Atabilecek misin? Hadi. Bravo. Ne diyor? Devam mı? Zıplayıp zıplayıp atacaksın Ceyda. Zıplayarak atacaksın. Evet. Topu atacaksın ama. Tamam hadi vur bakalım, vur.